Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ee, B N B madenciliği ile karşınızdayım. Nasıl bir madencilik? Ee, bir B N B e, yatırıp karşılığında bir korsan alıyorsunuz ve size günlük ortalama olarak e, yüzde altılık bir kazanç sağlıyor. Ee, bazı faydalarla işte bilgili demek, hani e, açıklama yapmışlar burada bizlere. yüzde sekiz günlük, yüzde iki bileşik bonus, yüzde dokuz tavsiye, on iki saatlik bileşik zamanlayıcı, yani on iki saatte bir tıklama yapıyoruz. dört saatte geri çekilme süresi, kırk sekiz saat ödül biriktirme kesintisi, on kez zorunlu bileşik özelliği, erken çe-, e, para çekme vergisi var. E, içeriden sürekli para çekemiyoruz. yüzde seksenini alıyorlar. E, balina karşıtı mekanizma, anti T V L boşaltma diye bir sistemleri var. Projenin sürdürülebilirliğini ve uzun ömürlü olmasını sağlamak ve önceki madenci oyuncularından bir iyileştirme olarak CashPirates ekibi, e, Pirates'i kar elde etmeden, e, önce sürekli birleşik teşvik etmeye zorlayacak bir özellik uygulamışlar. Aşağı doğru geldiğimiz zaman, e, ilk para yatırmada sıfır B N B, toplam mevduat sıfır B N B, e, gibi bir, e, arayüzleri var. Bu nasıl oluyor şimdi? Hazine sandığı dolacak demişler mesela. E, biz buraya cüzdanımızı bağladık, bir B N B at-, yatırdık. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece size bu arayüzü anlatıyorum. E, yatırdıktan sonra burada bize bir süre sayıyor ve, e, bir sonraki işleme alınan işte etkinleştirmemiş geçen süre diyor mesela. Sonrasında burada bir claim geliyor. Claim'e tıkladıktan sonra claimleyebiliyorsunuz. E, aynı zamanda da tavsiyelerden de atıyorum ücretsiz olarak oynamak istiyorsunuz. Girecek olan bir kişi tanıyorsunuz. O girecek olan kişiye referans kodunuzu verdiğiniz zaman size yüzde dokuz bir ödeme yapıyorlar. Onun yatırdığı paranın yüzde dokuzunu siz geri alabiliyorsunuz. Daha fazla, e, korsan kiraladığınız zaman da size ek olarak bir bonus veriyor gördüğünüz gibi. Nakit korsanlarının ne olduğunu burada anlatmışlar bizlere. E, korsanlar bir kez satın alındıktan sonra sa-, e, satılamazlar ve onları yeniden kiralamak için yapılan yatırım, e, geri alınamaz. Ancak bir kez satıldığında korsanlar verim üretmeyi bırakmayacaktır demişler. E, onu diğer platformlardan, e, farklı kılan nedir? Onu da hemen açıklayayım sizlere. E, anti T V L sistemleri var. Ayrıyeten de yüzde seksenlik erken çekim vergisi var. Coin'in içerideki likit havuzundaki paranın çabuk erimesini engelliyor arkadaşlar. E, ve burada da işte, e, başka bir para çekme işlemi yapmadan önce işte on kez bileşik yapmanız gerekiyor. Bileşik dedikleri de tıklama, yani hani claim yapmanız gerekiyor. E, bu platformun nasıl çalıştığına gelecek olursak da e, cüzdanınızı bağladıktan sonra işte zaten, e, bu konulara hakim olan insanlar çok rahat bir şekilde bunlara, e, kısa süre içerisinde hani hakim olabilirler buraya.
E, aynı zamanda da burada işte finans e, piyasalarına biraz daha farklı e, işleyişlerin olduğunu anlatmışlar bizlere. Korsanlar bileşikten daha fazlasını satmaya başladığı anda verimlilik oranı düşmeye başlayacak ve performansını korumlamak için e, korumak için verimlilik oranı düşecektir. T V L ve oyunun uzun ömürlülüğü demişler. Önerilen strateji nedir'e geldiğimiz zamansa takımın önerebileceği en iyi strateji altı gün boyunca yeniden kiralamak, birleştirmek ve haftada bir gün hazine satmaktır demişler. Ee, peki kazanabilir misiniz kısmına geldiğimiz zamansa burada gördüğünüz gibi birine referans olduğunuz zaman e, size yüzde dokuzluk bir e, ödeme yapıyorlar. Bunu zaten sizlere söylemiştim. Daha sonra e, buraya geldiğimiz zamansa işte e, sözleşmeye hiçbir B N B eklenmemiş. Çoğunluk birleşmeden çekilmeye devam etti. Sonuç T V L e, direngi işte. Burada bazı yerlerden örnek vererek onlardan ders aldıklarını söylemişler. E, kısacası videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu sistem yeni bir sistem arkadaşlar. Bilginiz olsun. Girmek isteyen arkadaşlara kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece bakıp incele, incelerseniz sevinirim. Ee, bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.